Evet, beni seven sevmeyen, kanalıma abone olan olmayan, videolarımı beğenen beğenmeyen, yorum yapan yapmayan herkese selam olsun dostlar. Tekrardan karşınızdayım on beş bin T L bakiye ile Sweet Bonanza'da estireceğiz abi. Bugün ne kadar meyve varsa doğrayacağız buraları, meyve suyundan <laughs> geçilmeyecek. Dostlar, bugün para kazanmaya geldim buraya. Bakalım ne kadar kazanabileceğiz. Şöyle yavaştan oyunu bir yoklayalım. Bugün hiç oynamadım. Bakalım oyun açık mı, kapalı mı, hızlı mı, değil mi? Bu arada sürekli siteleri değiştirdiğimi söylemiştim. Oynadığım siteleri sürekli değiştiriyorum. Şu anda oynadığım siteyi de yorumlara bırakacağım dostlar, haberiniz olsun. İlk ve ikinci yatırıma, ilk veya ikinci yatırımda siz seçiyorsunuz onu. yüzde yüz kayıp bonusu var, haberiniz olsun. Kayıp bonusu istemiyorsan yüzde yüz yatırım bonusu var, onu da alabilirsiniz. Evrak mevrak da istemiyorlar çekimde. Bunun da teyidini aldık. Sıkıntı yok dostlar, haberiniz olsun. Çekim ödemesi de gayet hızlı bir site. Bilginiz olsun dostlar, yorumlara bırakacağım. Şimdi oradan ulaşabilirsiniz dostlar. Şimdiden hepinize bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi davranıyorsunuz, oyunumuza dönüyoruz, hadi bakalım. dokuz yüz liradan şöyle bir farmlamalar marmlamalar oluyor artık bu bizim için. Satın alma değil, bu bizim için farmlama oluyor. Kasamıza oranla küçük bir bahis aldık çünkü. dokuz yüz liralarda deneyeceğiz abi. Oyunu açık mı kapalı mı veya soğuk mu sıcak mı hissedeceğiz. Ondan sonra saplayacağız. Şimdi ilk turda ödemeyi yapmadı. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım abi. Bir daha giriyordu az daha. Bir daha alalım abi dokuz yüzden. Bir daha alalım dokuz yüzden. Devam ki. Sonrasında bahisimizi arttırarak üzerine gideceğiz. Bugün buradan alacağız abi. Bugün buradan alacağız. Bu arada kanala hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın dostlar. Videoları da beğenmiyorsunuz, onu da gözden kaçırmadığımı sanmayın sakın. Görüyorum yani videoları beğenmiyorsunuz. Yorumlarınızı görüyorum ama beğeniniz yok. Ayıp. Beğeni butonuna tıklamayı unutmazsanız çok sevinirim dostlar. Teşekkür ederim şimdiden. Ellerinize kollarınıza sağlık. Beni ilk defa izliyorsanız abone olup bildirimleri açın. Canlı yayınlara gelin. Tanışalım, sohbet, muhabbet edelim dostlar. Hepinizi bekliyorum. Bu videoyu izleyen herkes bir sonraki yayında özel davetlimizdir. <laughs> Hadi bakalım. beş turumuz kaldı bu arada. iki yüz otuz lira para alabildik henüz. Söylediğim gibi bu turlar ısınma turları. Biraz sonra bahisimi arttırarak devam edeceğim. Artı beş verebilir burada. Vermedi. Son üç tura giriyoruz. Güzel çarpanlar atıyor ama düşük tutardan satın alma yaptığımız için çok fazla ödeme yapmıyor. Sıkıntı yok. Hadi bakayım. Yarıda kesmeyeceksin. Son tura giriyoruz şimdi. Var mı burada bir şeyler? Bakıyorum şöyle. Üzüm, muzlar da gelecek. Aynen, erik de gelecek devamında. Harikasın oğlum. Üzüm de gelebilir. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Bunları şimdi biraz sonraki alacağımız büyük bahiste de yapıyorsun. yirmi altı çarpanla altı yüz altmış altı lira para aldık. bin lira çıkardık buradan. Bastığımız paranın yüz lira fazlasını verdi. Sıkıntı yok. Zaten buradan büyük bir ödeme beklemiyorduk dostlar. Bir tık arttırıyorum bahisimi. Şöyle iki bin dört yüz yapalım hatta. iki bin dört yüzden bir satın alma yapalım. Devam edelim abi. Oyun ödemeye geçerse üzerine gideceğiz, alacağız, çıkacağız dostlar. Biliyorsunuz arka arkaya ödemezse ya da arka arkaya böyle öderse oyun devamında ödeyecek demektir. Haberiniz olsun.
Şansınızı denerken bunları göz önünde bulundurun. Bir ödüyor bir ödemiyorsa o oyundan korkacaksın. Artı beş aldık bu arada. Güzel. Hadi aslanım benim. Hadi koçum benim. Güzel bir ödeme yaparsın. Erikler geliyor. Evet abi fena değil. Devam eder misin? Ettin. Mavi lazım. Gelmedi. Şimdi son dokuz turdayız. Bu birincisi. Bu ikincisi. Boş geçiyoruz ama böyle olmaz. üç yüz otuz lira çıktı henüz. Yeterli değil abi. Son beş tura gireceğiz. Bir şeyler yapması lazım artık oyunun. Hala patlamıyor. Hala patlamıyor, kötü. Şu morları falan patlatmamız lazım artık. Morları falan patlatıp böyle elli çarpanla yüz çarpanları bir getirebilirsek bizim iş olur. Son iki tura gireceğiz. Morları indir. Evet, mor da gelebilir. Karpuz gelirse mor gelir. Aynen öyle, mor da geliyor. Harikasın oğlum. Çok güzel para birikti ama çarpanımız sadece altı yedi dokuz oldu. Son tura girmeden abi burada kasayı kurtardık. üç bin liraya çıkardı bile kazancımızı. Son turdayız şimdi. Son turda bir şey yok. on beş bine geri toparladık. Devam ediyoruz abi arttır arttıra. Söylediğim gibi arttır arttıra. Üzerine gide gide alacağız abi bir şekilde. beş bin dört yüzden bir satın alma yapıyorum. Şöyle arkamıza yaslanıyoruz ve Sweet Bonanza'nın yapacaklarını izliyoruz. Hadi bakayım. Öde lan köpek. Üçüncü turdayız, hala boş gidiyor. Yeşilleri patlatabilirdi orada be. Şöyle müdahale attık araya, bakalım bir şeyler değişecek mi? Arada bunu yapın bak, sürekli her tura müdahale değil de ödemediği zaman bir iki müdahale atarsanız güzel olur. Bu arada otuz çarpanımız var, harika oldu. otuz altı çarpanla kırk liraya çarpacağız. üç tur kala bin dört yüz elli sekiz liraya aldık, devam ki. Kurtarmıyor abi, kurtarmaz abi. Bize gelişi beş bin dört yüz. Morları yine bir tane eksik bıraktı. Son turdayız. Yapar mı bir şeyler? Yapmadı. Yapmadı abi. Çarpanları güzel attık ama para biriktiremedi bir türlü. Para biriktiremedi bir türlü. Bir türlü para biriktiremedik. Yapacak bir şey yok. Şansımızı zorlamaya devam edeceğiz. beş bin dört yüz liradan bir satın alma daha yapıyorum. Umarım burada öder artık. Ödemezse işimiz zor gibi görünüyor. Haberiniz olsun dostlar. Hop. Devam abi. Devam, ilk turda öde. Güzel çarpanlar var. Harikasın Erik kimdir şimdi? Erik de gelebilirdi. Gelmedi. İlk turda ama fena değil. Güzel ödeme var orada. Güzel ödeme var. üç bin altı yüz doksan üç lira. Güzel. Burası da güzel. Muzlar geliyor. Aynen öyle abi. Bir çarpan da atarsın. Atmadı. sekiz turumuz kaldı. dört yüz lira da buradan aldık abi. Devam ediyoruz. Bu turda ödeme yapabilir gibi görünüyor. Güzel başladıysa güzel devam eder. Maviler indir. İndirmedi. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Hadi koçum ödersin be. Bir elli çarpan yüz çarpan be. Evet. Üzümleri muzları indir. Üzümleri muzları karpuzları hepsini indir. Söylettirme işte. Güzel çarpan indirdi bu arada. doksan dokuz lira.
doksan kuruş para var orada. iki bin altı yüz doksan yedi. yedi bin lira oldu. Güzel oldu abi. Oyunu sanırım açtık. Ufak ufak bahisler satın alıyoruz. Sonradan büyütüyoruz. Güzel paralar kazanabiliyoruz gördüğünüz gibi. Ama kazandığımız zaman çıkıp gitmezsek ka-, kaybetmeye mahkumuz biliyorsunuz. Geçen canlı yayında olduğu gibi tam kazandık abi. Kasayı katladık güzelce. Durmadık. Oyun çektikçe içinde çekti. En sonunda kaybettik. <laughs> Yapacak bir şey yok. O yüzden aldığımız zaman kaçacağız abi. Son iki tura giriyoruz bu arada. Hadi oğlum son turda yap bir şeyler daha. Yap bir şeyler oğlum şurada hadi. Ah be oğlum be. Ah be oğlum güzel çarpanım var ama fazla para biriktirmedin gene. bin iki yüz doksan altı lira daha aldık. dokuz bin lirayla çıkıyoruz abi bu turdan da. Hiç fena değil. Şimdi kasamız yine başlangıç noktasında. <laughs> Bir alıyor bir veriyor gibi şu anda. Tam böyle oyundan çıkıp gitmelik bir andayız ama abi ben zorlayacağım şansımı. Birazcık da farmlayıp satın alacağım. Şöyle yüz liradan farmlasın. Sonrasında biraz daha düşükten satın almayı yapalım. Devam edelim. Buradan da bir yerden de girerse çok daha güzel olur tabii ki de. Şu anda oyunun bu haliyle biraz zor gibi görünüyor. Ama hiç belli olmaz. Sweet Bonanza bu. Hadi oğlum. Hadi koçum. Abi farmlamamızı yaptık. Birazcık düşürüyoruz. Satın almamızı yapıyoruz. Saplayıp çıkacağız abi. dört bin sekiz yüz yeterlidir. Kasamız hemen hemen on binde kaldı. Kalanını abi masaya attık bakalım. Umarım burada öder ya. Umarım burada öder, uğraştırmaz bize. Haydi oğlum devam et. Devam et koçum. Aynen maviler indir, erikler indir. Aynen öyle oğlum. Şimdi büyük çarpan karpuz. Güzel. Güzel. Ne istediysek verdi. Harika oldu bu. Harika oldu. İlk turda böyle ödeme yapması gayet güzel abi. üç bin sekiz yüz lira. Devam. Hadi. Hadi bozma. Aynı şekilde. Bir artı beş verebilirdin orada. Son altı turdayız. dört bin lira çıkarabildik henüz. Biraz daha para ödemesi lazım. Hadi oğlum ödersin be. Hadi koçum yapabilirsin. Sen Sweet Bonanza'sın bak, indir burayı. Abi combo yakalamamız lazım. Combo. Son iki tur gene. Ah be, nasıl boş geçti o ekranı ya. Of. Nasıl boş geçiyor orayı ya. Bir dünya atıyor böyle altı tane de yedi tane de bırakınca sinir oluyorum ya. Bir daha aldık, devam. Yapacak bir şey yok. Risk almadan para kazanamayız dostlar. Zorlayacağız, alacağız, çıkacağız. Gene güzel başlıyorsun bak. Gene güzel başlıyorsun. dört çarpan o kadar da güzel değil ama olsun. Hadi oğlum be. Hadi be birazcık para ver, bir şey deneyeceğiz be. Bir yüz çarpan indirsene bir. Üzüm gelecek. Evet erik de geldi. Büyük bir çarpan daha indirir misin? Güzelsin abi. on altı çarpan daha indirdi. Harika oldu bu yirmi altı çarpanla sekiz tur kala dört bin üç yüz liraya aldık. Devam ki.
Of, kalpler kalpler gelebilir. Kalpler. Ah be oğlum be. Şu elmayla aynı renkte yapmışlar bunları var ya, çıldıracağım ya. Hadi mavi indiriyorsun. Cık, yapma bak. Yapma, böyle kesmeyeceksin ya. Hızını aldı mı devam abi. O rampayı çıkamayız yoksa hadi. Erikleri merikleri indir. elli çarpan getirdi ama ah oğlum, ah oğlum be. Ah oğlum be. altmış sekiz çarpan var. Fazla para birikmedi ya. Ama sıkıntı yok. En azından ödeme yapıyor oyun. Parça parça olsa gene de ödemesini yaptı abi. Güzel. Son iki tur. Şu bir. Devam ki. Kesme. Kesme işte be. Son tura giriyoruz abi. yedi bin lira para çıktı buradan da. Son turda yine bir şey yok. Yine bir şey yok abi. Bir tık arttırıp devam etmek daha mantıklı geliyor bana ama. Bilemedim, arttıralım ya. Bir tık arttıralım, öyle gidelim üstüne. altı binden satın almayı yapıyorum. Gene on bin lirayı kasada bıraktım. Şu on binden üzerine üzerine gitmemiz lazım ya. Üzerine üzerine hadi. Bir elli çarpan yüz çarpana bakıyor bak. Hadi muz geldi aynen. Erik, üzüm. Üzüm de geldi. Erik lazım. Gelmedi. Bir elli çarpan yüz çarpan be. Sağlam para birikip bir indirsek bizim iş oldu o. Güzel, devam. Devam abi. Morlar da geliyor. Morlar da geliyor. Bak çok güzelsin. Çok güzelsin. Çarpanın da harika. Çarpanın da harika abi. Hiç fena değil. altı tur kala altı bin altı yüz lira para aldık. Güzel. altı bin beş yüz altmış lira. Daha doğrusu elli çarpan şimdi geldi. yetmiş iki var. Erikler de geliyor. Devam et lan. Yeşille devam et. Yeşille devam et. Hadi iki yeşil daha lazım. Geldi. Aman tanrım. Aman tanrım dedim. iki yüz altmış yedi lira birikti. on altı bin beş yüz. Sonunda. Zorlaya zorlaya kapağını açtık kasanın. Sweet Bonanza'nın kasasını açtık beyler. Kamyonu getir. Oğlum çantayı getir. <laughs> Yandan. Son iki tur kaldı. Güzel ödeme yaptı abi. Güzel ödeme yaptı. yirmi beş bine çıkardı kasayı. on binde yan tarafta duruyor gördüğünüz gibi. otuz beş. Gayet güzel. Kasayı iki katından fazlasına katladık. <laughs> Bence bir beğeni hak etti bu video. Beğenmeyenler hala varsa lütfen beğensinler dostlar. Devam edeceğim çünkü durmak yok. Satmayacağız, çıkacağız, gideceğiz abi. Paramız varken oynayacağız. Her zaman yaptığımız gibi karımız elimizdeyken abi deneyeceğiz şansımızı. Alabilirsek alacağız. Bir farmlamayı yapıyorum gene. Baştan bir farmlamayı yapalım. Umarım öder. Umarım öder, pişman olmayız. Yine aldık çıkabiliriz kafasındaydım ama oyunu açtığımızı düşünüyorum. Veren oyundan çıkılmaz mantığıyla hareket edeceğim bu sefer. İşimize hangisi geliyorsa. <laughs> Yapacak bir şey yok. on bin liralık bir satın alma yapıyorum dostlar şimdi. Kardan gidiyor. Yapacak bir şey yok. Hadi koçum benim. Direkt öde çıkalım gidelim ya. Direkt öde çıkalım gidelim bak hadi.
İlk tur boş. İkinci tur. İkinci turda bir şeyler olabilir mi? Olabilir mi? Büyük çarpanla yeşiller gelirse yetmedi be. Yetmedi. bin lira kadar bir para, para aldık oradan. yedi turumuz kaldı. Bu turdan sonra artı beş verir misin acaba? Artı beş verir misin ya da morları? Morları getirdin, güzelsin oğlum. iki çarpan yetmez oraya. sekiz çarpan daha getirdin. Bir çarpan daha indir lan. Ah be oğlum be. dört yüz kırk beş lira birikti ya. Bastığımız paranın yarısını çıkardık. Daha altı turumuz var. Bir şeyler daha gelebilir bence. Hadi oğlum. Yeşiller güzelsiniz. Büyük çarpan lazım şimdi. sekiz ve altı. Fena değil. Fena değil abi. üç bin lira da aldık. Devam ki. yirmi iki çarpanı kaçırdık orada. Kötü oldu. Son tura giriyoruz. Orada da bir şey yok abi. Orada da bir şey yok. Gene ödemedi. Bak gösterdi ama elletmedi mantığı var ya. Şu an onu yaşadık abi. Bir on daha deneyeceğim şansım. Yapacak bir şey yok. İlla ki ödeyecektir ya. Bir yerde ödeyecektir ya. Demin de böyle yaptı fark ettiyseniz. Satın aldık böyle ödüyor gibi yaptı ödemedi. Ödüyor gibi yaptı ödemedi. En son patlattı. Umarım yine aynısını yapar. Ama komple alıp giderse kötü. Burayı boş geçmemesi lazımdı derken bir müdahale attık. Bir şeyler aldık gibi. Devam abi erikler. Erikler de gelebilirdi. on çarpan. altı tur kaldı. iki bin dört yüz elli lira çıkarabildik. Yetmiyor. Yetmiyor. elli çarpan. Ah kaçma oğlum be. Kaçma oğlum be. Ah ulan gel diye ne kadar uğraşıyoruz. Gelince de kaçıp gidiyorsun ya. Ayıp sana be elli çarpan be. Harbi ayıp sana ya. yirmi altı bine indirdik abi kasayı. Bir tık daha arttırıp üzerine gideceğim. on binden ödemiyor, belki on iki binden öder. Hala kardan oynuyoruz derken bin lirası kasamızdan gitti. on beşle başlamıştık. Umarım şimdi öder de bizi pişman etmez. Güzel çarpan var. Üzümleri indir oğlum. Çok güzelsin oğlum. Devam et eriklerle falan. Harikasın. Mavi gelir mi devamına? Aa, yetmedi ama altı çarpan daha indirdi. Gayet güzel bir başlangıç yaptık. Gayet güzel bir başlangıç. kırk iki çarpanla on bin lirayı aldık bile. Daha sekiz tur var. Ödeyecek abi. Bu oyunda ödeyecek bak. Hadi. Müdahale falan ne gerekiyorsa yapacağız abi. Hadi oğlum dört tur kaldı. Bir kere daha sağlam öde lan. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yapma yapma. Yapma yapma kızım Suat. Yeter Serdar yeter diyor. <laughs> Son iki tur. Yap bir şeyler artık. Evet. Erikler indir, maviler indir. Çok güzelsin. Mavi de gelecek. Şimdi büyük bir çarpan karpuzlarla beraber. Karpuzla beraber çarpan lazım. Bir çarpan daha at be. Attı, attı. on çarpan daha attı. Güzel. beş yüz lira para birikmişti. yirmi iki çarpanla abi on bir bin lira güzel para. Devam ki.
Son turdayız. Burada bir şey yok abi. Yine kasayı otuz altı bin liralara kadar çıkardık abi. Kasamız çoğalmışken abi üzerine gidelim şöyle. Yukarıdan farmlamamızı yine yapalım. Ve de farmlama direkt satın alalım ya. Hiç gerek yok abi. Hiç gerek yok. Bütün karı basıyorum. Hatta kardan bin lirası da kaldı. Kardan bin lirası da kaldı. yirmi bin lira. Biraz riske attığımı farkındayım ama ödeyecek abi. Oyunu açtığımı düşünüyorum. İkinci tur boş. Yapma. Üçüncü turda müdahale. Yine boş. Dördüncü tur. Var mı yeşillerle beraber bir şeyler? Yetmedi. Yetmedi abi. Son altı tura gireceğiz. Sadece bin yüz lira çıktı. Yetmez. Hadi oğlum. Hadi oğlum devam. Erikler. Gelmedi. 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 Kötü oldu. üç bin altı yüz lira daha verdi. Yetersiz ama. Yetersiz ama yirmi bin lira bize gelişi. Hadi oğlum be. yedi de bırakma şunları, patlat işte ya. Devam muzlarla. Aynen abi. Mor getirebilirsin devamına. Gelmedi. Son iki tur kaldı. Kötü gidiyoruz şu anda. Yap bir şeyler. Yap bir şeyler oğlum. Bu çarpanı getiriyorum da para biriktirmiyorum be. Son tur abi. altı bin dört yüz lira para çıktı. Kötü oldu bu derken bir şeyler olabilir mi? Gene olmadı. Bir dünya çarpan atıyor. Çok fazla para biriktiriyoruz ama gene kötü değil. Yine kötü değil abi. yirmi beş çarpana dört bin lira da aldık. on bin lira. Kötünün iyisi. Kötünün iyisi. Öyle söyleyeyim. Yapacak bir şey yok. Bir kere daha deneyeceğim abi. Para cesareti sever diye boş edememişler. O cesaretten de bizde bolca var. Eyvallah. Hadi bakalım. yedi bin kasamızda kaldı. yirmiyi gene masaya attık. İlk turda sağlam bir başlangıç yapalım oğlum. Hadi. Hadi ya, göster bakayım bize kendini. Yapma ama. Böyle olmaz ama. Böyle olmaz ama bak. iki yüz seksen lira birlikte altı ile çarpıyorsun. Kötü. Hadi aslanım. Boş geçme. Son altı tur. Şu bir. Evet devam eder buraya. Artı beş verebilirsin. Güzel çarpan vardı. Yine karpuzları yarıda bıraktı ya. beş bin dört yüz lira. Kötü değil. Devam. Devam abi. Devam devam. dört turumuz daha var. Müdahale atıyoruz gene. Her şeyi dönüyoruz ama. Oyun inat ediyor. Devam morla devam et. Morla devam et. Bir tane mor lazım. Bir tane mor lazım oğlum oraya be. Bir tane be. Son tura giriyoruz. on bir bin çıktı. Son tura giriyoruz. Yap bir şeyler daha. Hadi oğlum yirmi çarpanımız var. Devam et burayı. Devam et burayı. Bırakma işte be. Bırakma işte be. Tam burada vurabilirdik ya. Tam burada vurabilirdik. Abi deneyeceğim. Oyun verecek naz yapıyor gibi. Bir vermedi, iki vermedi, üçü deniyoruz. Bakalım. dört bin lira kaldı kasamızda ama sağlam parayla giriyoruz. Sağlam para ödemesi lazım abi. Hadi oğlum. İlk tur gene boş. İkinci turda on çarpan var. Devamı gelir mi? Evet maviler de gelebilir. Harikasın oğlum. Harikasın, altı yüz elli lira para birikti. sekiz çarpan daha ödedi. yedi yüz otuz oldu, hiç fena değil. sekiz tur kala. Güzel bir para alıyoruz abi. on üç bin liraya aldık, devam. Bu turda ödeyebilir. Hadi oğlum be. Bir elli çarpan yüz çarpan be. Hadi be.
Hadi be oğlum be. Son beş tura gireceğiz. Yeşilleri indirebilir misin? İndirmedi. Son dört tur. Bu turdan sonra şu birincisi. Boş geçme. on üç bin dokuz yüz çıktı. Devamı gelsin be oğlum be. Hadi devam et buraya. Çok güzel para birikti. Devam et oğlum. Büyük çarpan bir tane daha. Bir büyük çarpan daha indir. Çıldıracağım ya. Deli gibi para birikiyor. Çarpan atmıyor ya. Deli gibi para birikiyor. Çarpan atmıyor. Çıldıracağım ya. Son turdu bu. Bir kere daha deneyeceğim. Ya vereceksin ya vereceksin abi. Ya vereceksin ya alacaksın. Ya vereceksin ya alacaksın. Yapacak bir şey yok. Hadi oğlum. Şimdi öde be. Bir elli çarpanı yüz çarpanı bizim iş olur. Devam et. Büyük çarpan şimdi. beş çarpan yetmez oğlum. Harikasın oğlum. İşte bu ya. İşte bu. Yapman gereken bu ya. Yapman gereken bu. altmış çarpan var. altı yüz doksan lira birlikte koyduk burada. Çok güzelsin abi. kırk bir bin dört yüz lira. Oh be. Sonunda. Sonunda be. Oturduğum yerde terlettin beni oyun ya. Karpuzlar geliyor. Devam et biraz daha öyle. İki çarpan yetmez oraya. Bir elli dağıtacaksın. Bir elli dağıtacaksın oraya. Hadi. Hadi üzme bizi. Artı beş bari ver. Artı beş vermiyorsun büyük çarpan. Büyük çarpan vermiyorsun artı beş. sekiz çarpan. Ah be oğlum be. beş yüz doksan birikti. Yine bir atsaydı bir elli çarpan daha efsane olurdu ama sıkıntı yok. kırk yedi bin yüz seksen lira çıktı bile oradan. Mükemmel oldu abi. Hadi oğlum. Koçum benim be. Koçum benim be. Öde işte ya. Öde. Yapman gereken bu ya. Sen Sweet Bonanza'sın ya. Pragmatik'in gülüsün sen ya. Bu sitede biraz zorlamak gerekiyormuş. <laughs> Zorlaya zorlaya aldık abi. Kasayı elli bin dokuz yüz seksen sekiz liraya çıkardık. üç katından fazlasına katladık ama <laughs> benim bir kere daha deneyesim var. Almışken çıkıp gitmek lazım. Buradan sonrası artık fantaziye giriyor. Biliyorum ama bir kere daha denemek istiyorum dostlar. Hatta biraz da arttırıp şöyle otuz binden bir kere satın alacağım. Ödemezse, ödemezse mola veririm bu arada. Haberiniz olsun. Şu anda içinde çekiyor çünkü. Şu anda bu parayı ödemezse çıkar giderim. Saat birkaç saat sonra geri gelirim abi. Yapacak bir şey yok. Hadi bakayım. İlk turu boş geçtin. Hadi oğlum be. Hadi oğlum be. altı tur kaldı. Yap bir şeyler artık. Yap bir şeyler artık oğlum. Hadi. Son beş tura giriyoruz. Hiçbir şey ödemedi. Müdahale ettik bakalım bir şey değişir mi? Son iki tur. Hadi oğlum. Son tura giriyoruz. Artı beş. Oh be. Son turda bir artı beş verdi. Belki toparlayabilir mi onlar? Harikasınız. üç bin lira para birikti oraya. yirmi dörtte çarpanımız var. on iki tane daha getirdi. on iki çarpan daha getirdi. otuz altı çarpan daha yüz on üç bin lira. <laughs> İşte bu. Ulan bittik gittik öldük sandım anasını satayım. Son turda artı beşi verdi. Sonunda çıkardık. yüz binin üstünde. İşte bu ya. İşte bu. Günlük kumar dozumuzu almış bulunmaktayız abi. Gayet güzel oldu bu. Son turda ödemedi. Hiç sıkıntı yok dostlar. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi eyvallah. Bay bay.